İcabet edin. Öyle bir gün gelecek ki la maradde lehu minallah. Artık geri dönüşü olmayan bir gün, ayıran bir gün. La yestati'une tavsiyeten ve la ila ehlihim yerci'un. O an itibariyle dönüp yanındakine bir şey vasiyet edecek kadar dahi bir imkan bulamaz. Yahut dönüp ailesiyle vedalaşacak kadar dahi bir imkanı olamaz. Öyle bir şeyden söz ediyorum ki bu bahsettiğimi her birimiz yüreğimizde hissediyoruz. Böyle bir anı kesinlikle yaşayacağımızı ve ondan sonra hayattan kopacağımızı, bizim ne buradaki varlıklarımızın ne kendi adımızın, varlığımızın hiçbir anlamı kalmayacağını şu yaşam itibariyle tamamen unutulacağımızı, bir iki nesil sonra artık bilinmez hale dönüşeceğimizi çok iyi biliyoruz. Bundan çok eminiz. Tıpkı vaktiyle bilinmez olduğumuz gibi yine bilinmez kalacağımızı çok iyi biliyoruz. Dolayısıyla bu süreci hakkımızda var etmiş olan zatı tefekkür etme, onu düşünme, onun açtığı çığırda kendimize bir yol arama, kendimize yatırım yapma süreci bu denli makul iken biz hala otobüslerin arkasında, diplerinde, köşelerinde oluşturacağımız barakalarla, tutacağımız, kapacağımız banklarla, oralardaki dumanlar içerisinde çekirdek çitleyerek böyle anlamsız, gereksiz bir yaşama sanki orada hep kalacakmış gibi sevgiyle, aşkla bağlanmanın derdini çekiyoruz. Burada asla kalmayacağımızı hepimiz çok iyi bildiğimiz halde. Halbuki bu ayet bize ne kadar makul, ne kadar anlaşılabilir bir davetiye sunuyor. Burada kalıcı değilsiniz. Bir gün kesinlikle sizi buradan alıp götüreceğiz. O gün gelmeden önce gidin falancaya yalvarın, filancaya kölelik edin demiyor. Sizi yaratana icabet edin. Rabbinize icabet edin. Yani onursuz bir şeye de çağırmıyor bizi. مَا لَكُمْ مِنْ مَلْجَئٍ يَوْمَئِذٍ. O gün size bir sığınak söz konusu değil. Tüketirseniz bu süreci bütünüyle وَمَا لَكُمْ مِنْ نَكِيرٍ. O gün siz kendinizi başınıza alıp bir başka yere sürgüne de gidemezsiniz. Ben yokum bu işte de diyemezsiniz. Ve mevcut yaşamınızı ve akıbetinizi bu denli hoyratça tüketmişken kalkıp gerçeğinizi de inkar da edemezsiniz. Artık o sizin hakkınızda sonsuza atılmış bir imza gibi kesinleşecektir.